Olmakta olanın ardında binlerce ve milyonlarca daha fazla insan gözünün göremeyeceği sır vardır. Ve her şeyin hayatın doğası gereği tezahür etmektedir. Elbette bu dünyanın gerçek olduğuna şartlanmış bir zihin için gözüyle görmediği varlık artık yanında olmadığı için onun kendisinden alındığı zannedilebilir ve buradan derin bir isyan doğabilir. Bu da gayet olası ve doğaldır. Fakat burada şöyle de bir şey vardır. Eğer her şeyin sahibi o ise kime neyi ne zaman vereceğini ve ne zaman alacağına karar verecek olan da odur. Anneni sen bir yerde bulmamışsındır, kazanmamışsındır, elde etmemişsindir. Babanı, kardeşini sen bulmamışsındır, sen elde etmemişsindir, sen seçmemişsindir, sen kazanmamışsındır. Onlar senin hediyendir, sana onun tarafından verilmiştir. Ve elbet varlıkları geçici olması da oldukça doğaldır. Çünkü bu hayatın içinde bir şey 1000 sene sürse bile geçicidir, 1 milyon sene sürse bile geçicidir. Eninde sonunda bitecektir. Tıpkı ekrandaki görüntülerin eninde sonunda söneceği bir zaman geleceği ve perdenin saf ve yalın beyaz haliyle kalacağı gibi. Tıpkı televizyonda binlerce görüntü oynarken bir düğme ile ekranın tamamen siyaha düşeceği gibi. Bu görüntüler sönecektir. Soru şudur. Senin sevdiğin görüntü müdür? Senin sevdiğin beden midir? Ve bir şey senden alınmış mıdır? Bir şey senden alıkoyulmuş mudur? Bir yakının ölür ama sevgin daim devam eder. Gerçek olan zaten onun varlığı ve bedeni değildir, görüntüsü değildir, sureti değildir. Gerçek olan ona duyduğun sevgidir. Onun varlığına dair duyduğun sevgidir. O gittiğinde ona duyduğun sevgiyi de Tanrı senden alır mı? Hayır. Ona duyduğun sevginin üzerine öttüğün dünyevi düşünceleri ve zanları senden alır. Sevgi patlama yapar ve sadece sevgi kalır.
Birisini çok seversin, eşindir, birliktesindir ama hayat normale girmiştir artık. Her gün seninledir. Ve bazı şeylerini eleştirmeye başlar ve beğenmemeye başlarsın. Çamurlu ayakkabılarla içeriye giriyor dersin, bunu beğenmiyorum. Çamaşırını şurada bırakıyor, bunu beğenmiyorum dersin. Ve onun görüntüsü gittiğinde ilk aklına ne gelecektir? Beğenmediğin şeyleri gelecektir. Beğenmediğini iddia eden zihin acı içinde kavrulmaya başlar. Ve der ki, keşke çamurlu ayakkabıları şu an burada olsaydı. Güzel şeylerinden önce şikayetlendiğin şeyleri gelir. Neden? Çünkü Tanrı götürdüğü görüntü ile senden senin şikayetlerini söküp almaktadır ve elbet birazcık acı vericidir. İsyanın Tanrı'ya değil kendinedir. Varlığında yeterince sevemediğin ve düşüncelerle ona olan bu kocaman sevgini örttüğün için kendine kızarsın. Gitti artık yapamayacağım diye. Ama kendine isyan etmek bu durumda, bu acının içinde o kadar bitiricidir ki Tanrı der ki kendine isyan etme, bana isyan et. Eninde sonunda bu kırgınlığı biz bitiririz zaten, senin için rahat olsun. O halde Tanrı senden bir şey almaz, yine verir. Düşüncelerini alır ve sevmeyi verir. Evet görüntüsü yok ve evet koklayamazsın ve evet dokunamazsın ve evet öpemezsin. Ama artık düşüncelerin olmadan daha özgür sevebilirsin ve sen sevdiğin sürece onun varlığı daimi olacaktır. Bu sebepten hiçbir varlık asla ve asla yok olması mümkün değildir. Çünkü binlerce farklı gözden sevilmiştir ve hepsiyle anılar kaydedilmiştir. Her bir varlığa kaydedilen anılar ile varlıkların hepsi ölümsüzleşir. Evet, bunların hepsi varlık aleminde var olan her şey bir hayalden ibarettir. Ama Tanrı sonsuzun ötesinde olandır. Onun kurduğu oyunda sonsuz olandır. Bu oyun da başlamamış ve bitmemiştir. O halde bunun içindeki varlıkların da hiçbir zaman sonu gelmeyecektir. Çünkü hepsinin anısı Tanrı'nın yüce belleğinde kayıt edilmiştir ve onun belleğinde var olan her şey varlığını sürdürmeye devam edecektir.
Görüntüler, şekiller değişir. Sevgi değişmez. Seviyor musun onları? O zaman onları kaybedemezsin. Şimdi sana daha gerçek, daha yeni, daha taze de bir pencere açayım. O da şudur. Onlar olarak sevdiğin Allah'ın kendisidir. Çünkü sana en sevdiğin şeyler olarak gelmiştir. Sen sürekli bir şeylere sahip olmak istersin. Ama varlığını bu küçüklük, bu küçük bedene indirgemez isen, Tanrı sana sürekli senin sevdiğin şeyler olarak geldiğini fark edersin. Senin sevdiğin her şey Tanrı'nın kendisidir zaten. Başka bir şeyi sevemezsin. Kalbini şefkatle tut ve yüzünü gerçeğe çevir. Gerçek sevgidir. Tanrı senin asla hayal edemeyeceğin şekilde sadece senin için sana hizmettedir. Bugün isyan ettiğin şey yarın şükür ettiğin şey olur. O halde sen bugünden şükret ki isyan ile varlığını sıkıntıya sürükleme.